Hepinize selamlar canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle verdiğiniz destekler için tekrar ve tekrar hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yorumlarda da buluşmayı unutmayalım. Yorumlarda biliyorsunuz bütün yorumlarınızı kalpliyorum ve elimden geldiğince yanıt vermeye çalışıyorum. Arkadaşlar sizleri daha fazla bekletmeden şöyle olayımıza geçeceğiz. Ama geçmeden önce sese gidip bizim çocukların yanına geçelim bir. Evet canlar, sesimize geçtik. Yanımızda işte Lovrain'imiz var, Hevgin'imiz var, Aytaş'ımız var, Gucci'miz var. Başka kim var? D H var. Bir de D H'yı biliyorsunuz zaten sıkıntılı bir tip. üç yüz liralık beresinin etiketini koparmayıp atkısının yanında taşıyan bir arkadaş. Arkadaşlar öncelikle sizlere bir önerim olacak. Gördüğünüz gibi hesabımıza biz U C'lerimizi yükledik. Siz de güvenilir ve ucuz bir şekilde U C yüklemek istiyorsanız eğer sizler de hesap nokta com nokta tr adresinden üyelik oluşturup güvenilir ve ucuz bir şekilde U C alabilirsiniz. U C'yi nasıl mı alabileceksiniz? Arkadaşlar sol üstte gördüğünüz gibi P U B G Mobile diye bir bölüm var. Buradan P U B G Mobile'i seçtikten sonra P U B G Mobile U C T R bölümü var. Eğer T R hesabıysanız T R olarak girip buradan alıyorsunuz. Global hesap iseniz P U B G Mobile bölümünden global bölümünü seçip U C'lerinizi alabiliyorsunuz. Arkadaşlar buraya girdikten sonra burada gördüğünüz gibi piyasanın en ucuz ve uygun U C'lerini görebiliyorsunuz ve bu U C'ler anlık olarak I D'nize yükleniyor. Bu da gerçekten çok güzel bir özellik. Gördüğünüz gibi gerçekten çok uygun, oyun içi fiyatlardan bayağı bir ucuz. Buna ekstra olarak arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Buradan da üyeliklerinizi oluşturduktan sonra buradaki çekilişlere katılabilirsiniz. Çekilişlere de katıldıktan sonra arkadaşlar buradan sizler de takip edip detaylardan çekiliş kazananları görebiliyorsunuz. Açıklamaya bırakıyorum sitenin linkini. Sizler de girip güvenilir bir şekilde U C'lerinizi alabilirsiniz. Tamam, herkes U C'sini alıp geldiğine göre şöyle bir mevzumuza girelim. Hesapta gördüğünüz gibi elli beş bin sekiz yüz altı U C'miz var. Bununla ne yapacağız Evgin?
Şaheser Lamborghini alacağız.
Peki sence alabilecek miyiz?
Aleyna abla açarsa aç- alırız.
Tabii canım.
Aleyna ablan açamayacak çünkü Aleyna ablan adaya veda etti. Aleyna ablan yok kardeşim maalesef.
Oo.
O yüzden şuraları ben hızlı hızlı bir geçiyorum. Evgin'cim çıkmazsa seni hesabın şanssızlığı diyeceğim. Böyle devam edelim hocam. Buraları hızlı hızlı geçeceğiz. Canlar şu dörde geldiğimizde falan bir duracağız. Evet Hevgin. Şimdi buradan kardeşim seni kaça atsa karlı?
Evet.
dörtten beşe, beşten yediye değil mi?
Şu an mı? Aynen aynen.
Peki sence atar mı?
<laughs> Bilmiyorum, şans işi.
Şöyle bir tane kötü şans atmayak mı ya? Kötü şansımız gitsin üstümüzden. Kışt şeytan kışt.
Atalım.
Buradan bir kötü şansı atalım. Tamam, vasat geldi. Devam edebiliriz oraya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizi utandırma. İki tane araba kartı istiyoruz. Fazla bir şey istemiyoruz. Şu şaheser Lambo'yu alalım. Hevgin bırak dediğin an bırakacağım.
Tamam. Bırak.
Hadi iki tane at.
Attı. Attı kardeşim, sen geliyor.
Kıvırcık. Şimdi sen bırak de. Okşayalım şöyle iyice.
Bırak abi.
Tamam, kıvırcık da zor.
Gene bırak.
Tamam.
O öyle olmaz, bak şöyle olur.
Hepimiz Geldi.
Bırak.
Ay.
Ay.
Oğlum çok sıkıntı
Artı iki.
Oho.
Tamam.
ki. Çok sıkıntı, manyak mısınız?
Nane yedik.
Naneyi yedik, niye sevindiniz buna?
Yolun renk var. Ben bak.
En az a-
Ben diyeyim mi?
Bayağı
Ben diyeyim mi?
En az on beş K U C gidecek.
abi üç mü atması gerekiyordu?
Evet.
Aa.
Aa, iki attı diye sevindiler, kafayı yersin ya.
üç atması gerekmiyordu. bir atması gerekiyordu. bir atsa daha iyi olurdu.
felaket.
Hayır, üç atsaydı iyiydi. Hevgin ne yapalım? Başa mı dönelim? Yoksa bence buradan garantileyelim ya.
Tamam tamam devam et ya.
Emin misin?
Yapacak, yapacak hiçbir şey yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bunu Aleyna ablanız için, yengeniz için. Aleyna'nın A'sı, aşkımın A'sı, Emre'nin E'si, bir de kalp. Hadi.
Oo.
Attı lan.
Oh.
Attı attı attı.
Uy, ananı avradını çok şanslı şu an.
Oy.
Tamam, altı K'ya mı on K'ya mı kaç aldık lan bir kartı?
Bedavaya geldi.
on on. on.
altı on
on
dokuz K.
K'ya aldık.
on on.
dokuz K, dokuz K şey on K desen ya, on K'ya aldık.
on on.
Emre abi işte aşkınız neler yaptı bak gördün mü abi?
Aynen.
Gördüm kardeşim.
Şu an garantiledik gibi bir şey.
Şu an şaheseri garantiledik gibi değil.
Vay be. Aşkın başaramayacağı yok ya.
Evet.
Garantiledik. Bugün ama ben acayip şanslıyım. Aytaş'ın hesapta sekiz K'ya şeyi fullledik. Üstüne gelinlik aldık. Üstüne Rahma Riyad'ı aldık. Emrah'ın hesapta onun infosunu vermeyeceğim çünkü videosu gelecek.
Aynen sabah.
Her hesapta mükemmel şeyler yaptık. Bunda yine bir on K'ya alırsak bir kartta çok mükemmel olabilir.
Ama var ya artı bir atması mükemmel oldu ya.
Aynen aynen.
Artı iki atsaydı daha mükemmeldi.
Üf.
Allah dörtteyiz lan.
Tabii ki de hiç zorlanmayacaktık.
beşe geçti direkt. Allah belanı vermesin. Ne oluyor?
Uy.
Buradan Hevgo bize yedi atması lazım.
Abi benim için açsana.
Bence de.
Kardeşim bunu senin için açıyorum o zaman.
Atarsa çok temiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aç.
Böyle bir iyice okşayalım. Çalkalaya çalkalaya. Böyle arabanın öne doğru.
Ah.
Abi peki like atanlar ve abone olanlar için vurmadık mı bir tane?
O zaman dur hissedelim. Şöyle bir like'ları yapıştırın canolar. Onları biz bir hissedek. Hissettiğin an söyle Doğan, basacağım.
Şu an daha bekliyoruz. Hissetmedik daha.
Tamam, bir hissedelim.
Şu an abone oluyorlar. Tamam. Vur.
Oo, işte bu.
Çok iyi, çok iyi, çok
Bitti kardeşim.
Çok iyi.
iyi.
Hayırlı uğurlu olsun.
İki tane.
Uy.
Kral şaheseri bedavaya aldık.
E- Emre bal akıyor, bal akıyor. Bal akıyor.
Uy.
Oğlum bugün ben aşırı şanslıyım bak. Bir şey açtıracaksınız getirin.
Bal akıyor, bal.
Nereden akıyor bal?
Bilsem sabah açtırırdım ya.
Hevgo on altı K iki tane araba kartı aldın. Nasıl bir his?
Felaket bir his.
O zaman kardeşim şöyle bir şaheserini alalım ha. Ne diyor?
Alalım. Alalım alalım.
Alalım. Hatta bir otuz K galiba üç kart daha alırız ya. Diğer siyah da mı alsak?
<laughs> Abartmayalım bence.
Ya o kadar da değil, şımarmayalım. Şöyle bir kardeşim hayırlı uğurlu olsun.
Zarara girelim.
Ay.
Baba on numara o ya.
Hiç G M G.
Ben buna on numara yazarım. Ya da her zamanki gibi şey mi yapsak? Ya da dur hadi şey yapalım ya. Sana özel olsun.
Var.
Uy.
G M G garaj misali.
Kardeşim onun anlamı farklı.
Onu bir hemen bir arka plana koyabilir miyiz lütfen?
Tabii ki hemen arka plana da koyarız. Senin Allah paylaşamadık. Al işte.
Ah. Abi şey diyeceğim, bu ünvanı nasıl alıyorsun?
Bakalım dur.
Arabada var ya, veriyor mu?
Kardeşim onu minimum yedi tane alman lazım.
Oy maşallah.
Uy, ananı avradını.
Jantları da gelmiş Hevga.
Çok iyi.
Üf, üf, üf.
Plakaya ne yazacaksınız abi, plaka plaka?
Evet evet, plaka
Abi
Plakası altı
plaka.
Urus yerine koy.
arabada kardeşim.
Aa,
Dur buraya ben dizayn yapacağım ya. Böyle koyulur mu?
Plaka plaka şart.
Hayda.
Böyle dursun dayı. Gidiyorum ya.
Felaket güzel olmadı mı?
Kral şaheserin yeri farklı ya.
köpek gibi.
Harbi çok güzel duruyor da.
Efsane oldu efsane.
Bunun yerine bence Bugatti koymalıyız bu arada. Böyle daha tatlı gözüktü.
On numara.
Hesap doluydu, daha da dolu oldu.
Aa bir de şey yapabilir miyim?
Ne yapalım?
Abi bir yüz seksen ucu alıp bir bayrağı bir değiştirelim lütfen. Kendime kendime çok beğendim.
Bayrağın ne bayrağıydı senin kardeşim? Bakayım mı?
Türkmenistan.
Değiştirelim. Buradan Türkmenistanlı kardeşlerimize de selam olsun arkadaşlar.
Gerek
Hevgomuz sizleri sevdiği için bayrağını koymuş.
Abi
Şöyle siz de bir kalpleri bırakın. Ve Hevgo bunu e, Hindistan bayrağı mı yapıyorduk?
yok. E, <laughs> Türk bayrağı.
Kardeşim niye B G M player? Aa, buradan değişmiyorduk değil mi?
Onu etkinleştir abi.
Dur kral, buradan direkt şey yapacağız. Böyle seçtiğimizde olması lazım. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Artık sen Türkiye'de yaşıyorsun.
Ey- Eyvallah.
No bir tagın da yakıyor. Allah Allah, kimden geldi acaba? Arkadaşlar bu arada bu No bir tagını almak istiyorsanız eğer, biliyorsunuz No bir çok nadir.
Tabii ki de.
Giriyorsunuz benim I D'mi, popülerlikleri yapıştırıyorsunuz, hemen geliyor. Bilginiz olsun. Şimdi biz ne yapalım? Bir nihaiye girelim bence.
Bence de. Ya arabayı almaya gerek yok değil mi?
Siyah arabayı mı? Yani bence gerek yok ya.
Evet. Tamam.
Gerek yok ya, boşver, ne yapacağız onu?
O zaman
Hani şimdi şöyle, sende bir tane daha şaheser var. Hani olmasaydı gerek var derdim ama bence siyahına şu an gerek yok.
evet.
Hani ilerleyen süreçte fazla bir paran çıkar. Dersin ki bulunsun alayım, öyle alabilirsin. Çünkü o siyah aşırı nadir olacak biliyorum.
Aynen.
bu hesapta Su M dört var mı abi?
Evet.
Ney var mı?
Su M dört var yani.
Yok.
Ee, M, M dördü sevmiyor mu?
Yok, almayacağım onu. Sevmiyorum. Şeyi alacağız sadece. Evet. Bu şeyi almayı düşünüyorum.
Her şeyi var burada.
Neyi almayı düşünüyorsun?
Bu eskiden, bu yeni gelen nihai set, eski gelen nihai set, bir de arka lobiyi alacağız.
Tamam kardeşim.
Tamam.
Sus ve arkana yaslan. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, şöyle yedi tekli.
İki onunla.
Aynen öyle. Bizim best totemlerden gidelim biraz. İçimden bir ses diyor ki var ya, seti verecek gibi.
Oo.
Bugün şansımız var bence ya.
Güzel. yüzde yüz olmadan bir parçacık çektik.
Çok iyi.
Hevgin bir totem ver.
Abi sekiz. E, tamam
Tamam hadi sen ver lan kıvırcık.
U C yerine
Dur dur kıvırcık versin.
sekiz tekli bir onlu. iki onlu abi.
Oğlum bu ne ya? sekiz tek. Neyse. üç dört Güzel.
Bak.
Oo.
beş altı yedi sekiz. Az önce Aytaş'ın attığı fotoğraf çok iyiydi ya. Tek onlu da üç parçacık almış.
Oo.
Aynen.
Çöp.
Aytaş Bey o şanstan biz de alabilir miyiz? Bir materyal daha geldi.
İki materyal.
İnşallah kardeşim.
Güzel.
Dualarımız onunla gibi kardeşim.
süper.
İki parça oldu şu an. Aytaş bir senden bir totem alak o zaman ya. Senin bir şansın var gibi.
Kanka iki tek iki on vuralım.
İki tek iki on hemen geliyor kardeşim. Böyle iki tek iki on geliyor. Bu arada arabayı cidden çok ucuz aldık la.
Vallahi ya.
Şöyle birinci onlumuz.
Bayağı ucuza geldi.
Bal akıyor bal.
on altı on yedi K'ya geldi abi.
Abi bugün
Çok ucuz.
abi bence
Oha bütün parçacıkları attı lan. Efendim canım?
bugün cuma ya abi. Cuma'nın şansına bence.
Vallahi bugün bir de otuz Ağustos. Bunun şansı da olabilir.
Değil mi abi?
Hmm.
Aynen aynen aynen.
Olabilir.
Abi ben kaç kere değil mi abi?
Aynen aynen.
Hevgo o zaman senin bir toteminden gidelim. Sonra sırayla Niyor'un falan herkesin bir totemini alalım.
üç tekli.
Evet.
U C yerine bir kere girecek. Bir geçiz onunla.
Anam.
Ne attı?
Ananı avradım.
Hocayı attı.
Tekliden aynısı aldık.
Ay.
Teyzeni konuşamadım lan. Ucu yerine gir çık. Bir onlu vur dedi.
Evet geçti.
Ha, ananı avradını seti de attı.
Oy!
Oo, no, ne diyorsun?
Ananı avradını.
Ne oluyor?
Bal akıyor bal. Yemin ederim bal akıyor.
Oğlum ne oluyor bugün?
Ne oluyor?
Bence ki.
Hala
Aytaş sen üç parçacık alırsın, biz de altı parçacıklık seti alırız kardeşim.
Kardeşim bana seti vermedi ya yirmi sekiz K'ya.
Yat aşağı yat.
hala U C'si olup Emre abi açtırmayan varsa var ya.
Üç tane tek tek aç abi.
Hadi üç tane tek açayım.
Ama totem nasıldı?
Totem iyiydi de bak bir şey söyleyeyim mi? Cidden bugün ben aşırı ballıyım ha. Daha yüz açımda Ace'i aldık. E, bu parayla gidip şeyi bile alabiliyorsun, çarkı fulluyor.
Aynen. Ama şey alacağım.
Abi hala U C'si olup da sana açtırmayan varsa var ya yani yazıklar olsun.
Hadi. Haklısın. Şimdi sen bir totem ver bakayım.
Abi üç tekli üç onlu bas çıktı.
üç tekli üç onlu.
Aynen. İçime çok böyle doğdu. Bir şey çıkacak gibi.
Oğlum bir zahmet otuz üç tane açılım yaptırtıyorsun. Bir şey çıksın yani otuz üç taneden. Bir de çıkmazsa sen var ya bugünün sakatısın yani.
Yapma.
Ah lan. Oğlum gaza geldim ben gidiyorum.
Ya
Sen bugünün cidden sakatısın ya.
Aa,
Vasat.
Gaza geldim kardeşim. Ben gidiyorum.
Kardeşim dur gitme. Şöyle bir totem yapacağım bak. Bu benim için, tamam mı? Bu Gucci için. Bu Aytaş için. Bu Hevgin için bak garanti gelecek bir tane, onu saymıyoruz. Bu Hevgin için de.
Var ya bugün şans.
Bu Lovrain için. Kim var seste başka? Bu D H için.
ben.
Neyse popülerlik çıktı.
haydi kalıp hop.
Kim kaldı?
Bu da yengem için.
Bu Niyor için. Aha bu da yengen için.
Geldi.
Tamam.
Ya.
Oyun şey dedi. Oyun şu an şey diyor. Bokunu çıkartma, vereceğimizi verdik. Kalk git diyor buradan.
Bu arada zaten şu an e, neredeyse abi totalde bir dört üç paramız olması lazım. üç tane gelecek.
Dur bakalım bir üç onlu
Altı para.
altı aynen.
vuralım.
Bir tane daha alacağız zaten.
bir.
Bir tane.
Oha.
Güzel.
Oo.
Bir para.
Bir tane alıp çıkacağız. Bitiyor işimiz.
Şöyle iki.
Evet evet evet.
Şu da hocam son onlu. Tamam. Şimdi burada nasıl bir yol izleyelim? Biz şunu bir alalım.
Abi bir tane bir tane daha alacağız. Ha tamam, bitti zaten, almamıza gerek yok.
Yok, gerek yok. Bak şimdi.
Yani ne?
Böyle bir şey yapacağız. Şunları alacağız. üç tane.
Evet.
Şuradan baba şunu çektik. Hayırlı olsun.
Ne olsun cidden.
Sonra iki parçaya da geldik.
Hayırlı olsun.
Buradan bunu çektik. Çantayı falan istemiyorum.
O değil, o değil, o değil.
Lobi mi?
Lobi.
Arka plan alacağız. Aynen lobi.
Kral o zaman basalım, başlığı da alalım. Sen kaç nihaisin?
Ben on sekiz olması lazım şu an.
on sekiz mi? Bunu alalım bence ya iki parçaya. Bunlar çünkü set halinde şöyle duruyor.
Ben klasik sandığa geçeriz diye düşündüm.
Ya arka planı niye
O lobi güzel değil bence.
Ben, bence de güzel değil.
alıyorsun? Ben onu anlamadım.
Benim yok arka planım.
No. Nasıl yok ya? Bu hesapta var.
Yani kötü.
Oğlum sen deli misin?
Yani şu
O lobi beleşe veriyorlar zaten.
Bence bu, bu kötü bence.
baksana. Benim çok hoşuma gitti.
Bence bu kötü bu arada.
Bilmiyorum.
Ya hoşuna gittiyse alalım o zaman. Ama bence
Tamam bas hadi ya. İki tane daha şey yap. Bas alalım. Geri klasik sandığa geçelim.
iki parça mı alalım diyorum.
Hı hı.
Abi o zaman üç tekli bir onlu.
O zaman hadi üç tekli bir onlu yapalım. İyi, eklentileri de geliyor.
Bir de kafaya atması yok mu?
Vallahi atarsa çok iyi olur bu arada. Burayı böyle geçti geçti vuralım artık ya. Aha bir parçan geldi kardeşim.
Oo. Süper.
kırk bir oldu. Üstten şeyi takip ediyorum. kırk yedi oldu. Aha da sana elli.
Bitti.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Süper. Şu an var ya.
Şimdi şuradan gelip tekrar takaslayalım. Şu an oyunu soyuyoruz.
Evin köpek gibi şanslısın.
Felaket ya.
Şu an oyunu soyduk.
<laughs>
Vallahi soyduk. Ben size söyleyeyim.
Ama harbi aynen oyun soydu.
Eğer var ya klasik sandıktan o istediğimiz seti de alırsa şu an videodan beş kişiye Royal Pass atıyorum. Kiko.
Abo. O zaman ben de gider o klasik sandıktan o seti alırım.
yirmi K U C var.
Sen hangi seti istiyorsun çok iyi biliyorsun.
Tabii.
Ve arkana yaslan. Oğlum biz sadece Hevgin senle konuştuğumuzda şey diyordun, hatırlıyor musun?
Ama dileği ona tutmadım.
Abi arabaları alır mıyız sence? Hani şey düşüncesi aklımızda bile yoktu şu an.
<laughs>
Bunları fulllemek falan.
Klasik sandık.
Bak bunun pozu çok iyi ya.
Aynen.
İmana geldik bugün bence.
Abi nihai bayağı ucuza geldi bu arada gerçekten ya.
Oğlum nihai, nihai ucuza geldi.
Fullledik.
Araba bedavaya geldi.
Arabada.
Şimdi bir de klasik sandığı bedavaya alırsak onun üstüne bir de özel sandığı alamayız.
otuz otuz K'ya abi her şeyi aldık bence oyunu.
Özel sandık var zaten. Aa, kral
Hiçbir yok
Benim var.
şunları bir
sende.
Önemli olan setlerim var.
banlayak. Bunlar bir dursun.
Melek seti yok.
Burası böyle bir dursun.
Şu an var ya otuz beş K'ya oyunu boşalttık şu an.
Aynen aynen.
Sen niye bunu diledin?
Ya abi şimdi onu dilesem vermeyecek. Zırhlı avcıdaki gibi olacak. dört yüz K U C bastık.
Peki kardeşim sen bilirsin.
Ne
Burada şöyle bir
Eğer şey
diliyorsan bu arada
ilk totemden
diyorsa
gibi.
başlayalım.
Öyle diyorsan dileği diğerine tut abi.
Bak şey yapalım. Bunu bir e, buradayken bir şey olsun. Baba yeni dilek tut diyoruz biz.
Tamam.
Yeni dilek tut.
İsmi mi değişmiş ya?
Heh. Burada bak dileği fullleyelim. Eğer çıkmazsa diğerini seçelim. Zaten sıfıra düşmüyor ya, dört x'e düşüyor. Öyle devam ederiz.
Tamam.
Şöyle iki, bir yedi tekli bırak. üç, dört, beş, altı, şöyle yedi. Haydi bismillah. iki onu da bu işi hallettik mi peki? Ama üst taraftan info yiyeceğiz lan.
Hallettik.
O zaman on kişiye Royal Pass.
Yok, üstten info yiyeceğiz, çıkmadığını anlayacağız.
Nasıl yani abi?
Bak o şey var ya, yıldız seviyesi. O eğer sıfırlanmazsa çıkmadığını anlıyorum. Peki senin dediğin gibi mi yapsak ya?
Abo.
Heyecanı kaçıyor.
Bilmiyorum. Eğer istiyorsan öyle yapalım.
Ya burada bir yıldızını kasalım biz ya. Sıkıntı yok. Her türlü halledeceğiz zaten. Hadi Evgin, bu senin için.
Bu arada
Evet bu arada.
evet. Bu arada o ikinci arabayı alma şansımız full like'dan aboneden dolayıydı.
<laughs> Bu Lovren'in şansına bu arada benim bir beynim durdu. Oo Evgin tam senlik bir set çıktı bu arada.
İyi.
Çok severim ben bundan oynarım abi.
Karanlık güzellik bak. Şimdi bu Aytaş'ın şansına. Aytaş birazdan gaza gelip klasik sandık mandık alayını açacak.
Klasik sandık değil kardeşim. Birazdan bombayı patlatacağız bekle.
Aha. Çok pis içime doğuyor abi, gelecek bence.
Aytaş'ın şansına. Tamam hadi bu da senin şansına bakalım. İçine doğdu ya. İçine doğan hanginizdi? Dehan mıydı? Niyor mu?
Benim abi ben New York.
Tamam Niyor bakalım içine doğmuş mu? Doğamamış.
Doğmamış.
Bu da Dayhan'ın şansına. Geçli vuracağım biraz.
Bana <laughs> bana gelmez bir şey.
Abi de senin şansına vurmadık mı? Senin şansını hiç açmadık.
Bu hesapta D H'nin adı anıldı artık. Hesabın işi bitti.
Kral bu Gucci'nin şansına.
Aynen abi.
Bak abi.
Hesabın şeyin şansı dürüldü kanka, araya sarıldı.
Görüldü bitti artık.
Net geldi ya. Gelmeme ihtimali yok.
Ya bir dakika, şans istiyor musun? Bir tek bir tekli iki onlu.
Şimdi Gucci'nin şansına. Ne? Bir daha söyle.
Bir tekli iki onlu geçli.
Al bir tek. Çıkmazsa D H maldır.
Hadi.
Ya abi oyun
Yok şansı dürüldü ya.
O sahne bana bir yerden tanıdık geliyor.
bile oyun bile biliyor yani Emre abi.
Kral durun. Ben bir şuradan beş tane seri seri geçti vuracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de Allah kahretmesin.
Ay. Oy. Bak <laughs> şansımızdan
iki
Bunu vermeyeceksin ya.
üç şöyle dört
verdi.
Hadi atsın.
şöyle beş ucunda ucunda ama işte. Haydi bismillah.
Hadi ne olur ver ya.
Yok vermedi. Üstten info yiyoruz ya. Şöyle bir hızlı hızlı vuracağım yine ya. Yaban samuray maskesi.
Bence bir onlu mumya vurmadık mı kötü şans atmak için? Bayağı özel sandığa.
Olabilir.
Kral bir onlu özel sandığa vuralım o zaman, kötü şans gitsin diye.
Gelirse Lovren aldı.
Lovren kim bu arada?
Ben de tanımıyorum abi ya.
İsmini okuyamıyorum ben. Benim şivem dönmüyor.
Lovren.
Lovren. Gelmezse Lovren maldır işte onu diyor.
Gelmedi.
Gelmedi kardeşim.
Tamam vermedim.
Kötü şans gitti. Hevgin şansı sıfırlıyorum şimdi. Başlığı seçiyorum.
Tamam.
Kesin başı.
Dur bir tane onunla vuralım ya dört buçuk x'teyken. Haydi bismillah. Şans oranı arttı diyor ama bence artmıyor ya. Yok abi.
Bir onlu daha geldi.
Bir onlu daha geldi mi diyorsun? Değişmeden vurdum o zaman.
Bu olay yani zırhlı avcıya dönecek gibi.
Aynen. Bir tık ben de öyle hissettim. Şimdi yeni dilek tut diyelim. Yeni dilek seç. Hangisini seçecek Hevgo? Başını seçelim mi?
Bence kafasını. Aynen.
Tamam kardeşim.
Gidip de başını vermesi yok mu?
Haydi bismillah. Başını bu arada verirse dilek çalışıyor demektir. Eğer yani Hevgin ondan sonra suçluluk hissedebilir. Peki bu kalan U C'yi geçti bam güm yapmadık mı?
Sıkıntı olmaz ya. Şu an ben çok mutluyum.
Evet.
Yapalım.
Hadi bam güme giriyoruz. Bismillah. Bindik bir alamete. Gidiyoruz kıyamete. Yol yakınken dönelim Evgin.
Bence de dönelim. <laughs>
Yani dört K kaldı, dönelim.
Geldi.
Dönelim. Geldi demeyin, gelmiyor.
Abi totem vereyim mi?
Totem mi?
Totem.
Onu açalım.
Sen verme, sen verme. Yok yok sen verme.
Totem benim.
Sen verme, yok.
Ben bir totem vereyim mi?
Bak net net garanti set. Garanti set.
Çıkmazsa malsın, kabul mü?
Çıkmazsa gidiyorum.
Onu kim dedi?
Tamam ver. Git dedim.
Logo.
Tamam. Ee, maldı belli zaten.
Şimdi abi bir tane tekli vur.
Heh.
Bir tane tekli vur.
Tamam vurdum.
Bir de tek atıyormuşum.
Tamam ge- geçe bas. Geçe bas. Yok yok bunda gelmez.
Tamam.
Tamam. Şimdi askeri sandığa gel.
Sen askeri sandığına. Ha, iki tane aç abi.
Üç tane abi. Üç tane.
Allah, miktar artmış, dur.
Üç.
Tamam üç tane açtım. E.
Geç kapat abi. Tamam. Özel sandığa tekrar gel.
Özel sandık değildi o, klasik sandıktı. E.
O klasik sandığa mı basıyorsunuz?
Evet.
O zaman işler değişir. Ama sıkıntı yok. Hangi seti alacaktınız?
Alacağız bir şeyi sen. Şu sağ
He, tamam.
Eğer eğer gelirse yedi sekiz K U C.
üsttekini alacağız, şunu.
Sağ üsttekine tıkla.
Şimdi.
Bir daha tıkla abi. Beş kere tıkla.
Tıkladım.
Bir, iki, üç, dört, beş. U C'ye iki kere gir çık yap. Üç tekli iki onlu hayırlı olsun.
Geçti mi geçsiz mi?
Geçti.
Geçti. üç tek iki onda.
Evet. Hayırlı olsun.
Ya atın bir daha da gelmesin bu sese.
Tamam. <laughs>
Attık beni dur atayım nerede atıyorduk?
Boş boşuna bütün vaktimizi aldı ya.
Abi iadede bir şey var bu arada.
İade de bayağı şey var da.
Unutma onları.
Hevgo ucunda kaldı deyip üzülek mi yoksa özel sandığa mı girek, ne diyor?
Evet.
Özel sandık bence. Gelmiyor ki.
Abi ben de özel sandıktaki önemli olan her şey var ki.
Yani o da doğru. Tavsiye devam o zaman.
Yani gerek yok.
O zaman bam güme devam. Zaten beş tane açabiliyoruz.
Tavsiye devam.
Şöyle bir,
Son günü gene vururum ben. Ay.
O. Emre abinin şansına.
Harbiden
iki, üç, dört. Bu da son onlusu. Oldu oldu olmadı.
Eğer gelirse Emre abinin hesabı yüz K olacak bugün.
Gelirse
yüz K mı?
Anlık hemen.
o
Oo!
Ananı.
yüz K U C bu sayılı. <laughs> yüz K U C.
Yok kardeşim.
Bu
Gerçekten oha yani ya.
<laughs> Bu sayılı.
Zerre gram sevinmedi ki.
Son,
Ben de sevinmedim buz diyarına.
Emre abi ne yaptın?
son buz yar bükücü.
Oğlum bir şey diyeceğim. Şaka maka aldık yine bak.
Koleksiyon.
Destansı set aldık, başlık aldık, buz diyarı aldık.
Abi canım.
Hiç beklemiyordum bu ziyarı.
Kaç materyal oldu? yedi materyal bu arada. Hatta sekiz materyal olmuş.
Evet.
Hemen serisinden kardeşim neyi maxlıyoruz? beşte kalmıştım.
A C'm dört level. Onu şey yapsak mı? beş.
A C hangisi dört level?
Bam bam diye yazı çıkan var ya, vurma efekti.
Ee, yukarıda. Yukarıda.
Bam bamsa basalım beşe tabii ki.
Ben de hiç yoktu. Onu dört level yaptım. Onu bir beş level yapalım. Ha bak yukarıda.
Ben bunu beş yapalım.
Aynen. Bence de.
Bu güzel. İyi hayırlı olsun Doğan. Şimdi çıkmadan önce şey son rötuşları da yapalım
Koleksiyon
İade yap abi.
kardeşim.
seviyesine bakalım mı?
Bütün popülerlikleri
İade abi, iade.
Koleksiyon.
kendine al.
Koleksiyona...
İade iade abi unutma.
Oğlum iadeyi ne yapayım ben?
Abi oradan bir şeyler veriyor. Bak.
Tam materyal veriyormuş. Tamam kardeşim.
Tamam beş tane materyal oldu. Bir tane daha full beş yap.
A C altı level olur.
Abi o yüzden dedim ki. Abi arkada da var. Ondan.
Dur dur. A C'yi altılayacağız galiba.
Evet.
Aç.
Kaç materyalimiz var? Şu an beş. Buradan bize on tane çıkması lazım. altı oldu. Hatta yedi oldu. Burayla sekiz olur mu? Yok, tükenmişsin
Aldım ben orayı.
Abi o Royal Pass sandıklarını da aç abi.
kardeşim. Tükenmişsin Doğan. Ama buradaki destansılar full var.
Hepsi var ki bende.
Gerek yok. Biz şunları alalım da bunları sonra yengeniz içerik yapar. Geleceğe yatırım bunlar.
Bence de. Ama var ya, açılım çok güzeldi ya.
Yo, çok güzel attı da.
Klasik sandık biraz bozdu.
Klasiğin bozacağı belliydi ama istediği set şu olsaydı klasik de tamamdı.
Bence de klasik o.
Ama bu seti kim
Onun emojisi
Evet.
ister ki?
var mı abi?
Yok.
Yok.
Boş bir set.
Ama yine iyi çıktı elli beş K U
Alırız ya.
Bir koleksiyon
C.
Son gün gene bakarız.
seviyesine bakalım ya. Nereden bakıyorduk ona?
Evet. Ha, oradan aşağı.
Buradan ayarlardan çık abi.
Ayarlardan niye çıkayım?
Ha, bak
Profile gireceksin. Profilden bakacaksın.
Oğlum.
yok kapalı. Bak orada bir yerde olması lazım.
Yo yo girmene. Ha.
Koleksiyon seviyesini göster.
Aynen.
Ya canım sakatçım bir sus, sakin ol. Daha koleksiyonu seksen iki.
seksen iki olduk mu? Olmuşuz.
Yeni mi oldu seksen iki? Aynen.
Evet evet seksen birdim.
Bu ne? Bir şey verdi sana. Çıkartma fotoğraf çerçevesi.
Bilmiyorum.
Çok önemli bir şey bu arada.
Durum paylaşırken abi arkaya koyuluyor.
Al kardeşim, bu da kalıcı oldu. Başka?
Mükemmel ya.
Başka ne yapacağız? Bunları alacağız.
Hala niye hediye yanıyor?
Sen artık okyanussun. Temadan da toplanacak bir şey var mı?
Tamam.
Yok galiba. Okey.
Yok.
Başarım mı tamam. Burada hala da bir şey yazıyor da. Sen buna bakarsın ya Hevgin. Burada bir ödül daha var, ben göremedim.
Tamam. Tamam.
Başka ne yapacaktık? Başka yapacak bir şey kalmadı bence.
Altılacaktık abi.
Evet abi.
Son dokunuşlar popülerlikleri kendine arkadaşlar.
Yok ki, üç tane lazım.
Onları halledeceğiz de bir dakika. Burada bizim hiç şeyimiz var mı? Jetonumuz.
Vardı abi.
Emin miyiz? Ama bir tane alabiliyoruz ki. Bak şundan buradan bir tane çekebiliyoruz.
Şu an iki tane kaldı.
İki tane nereden dızlayacağız peki?
G yok.
Bakalım bakalım. O mavi şeyden alabiliyor musun?
Abi geri dönüşten alabiliyorsun. Geri dönüş bir şey parası var mı?
Evet evet evet.
Geri dönüş parası.
Ben bunu nasıl düşünmem ya.
İnşallah vardır.
Üst tarafta görüyorsun ya, yok olur.
Aşağıda seksen iki tane.
Var abi bak se- altmış iki tane
Bir tane bir tane alabiliyor.
Yetmiyor yetmiyor.
Yok alamıyor.
Hayır alamıyorum.
alamıyormuş.
Vasat.
Alamıyorum.
Vasat harbi vasat.
Vasatın üstü.
Başka oğlum böyle jeton meton kullanabileceğim bir şey yok mu buralarda?
Hmm, no.
R P'de.
Bununla bir şey olmuyor. R P'dekileri almış. Yok onu
Onlar
Yok abi.
başaramadık.
alınır canım.
Hevgin artık onu sen başaracaksın kardeş. Şöyle
Kanka
Beş tane
bir...
klanda, klanda yok mu klanda?
materyal var, altı alınıyor mu zaten?
Klanda yok mu?
Ha, altı olunca altılanıyor. Klandan alınmıyor ki, alınıyor mu?
Alınıyor, boya yok mu?
Alınmıyor.
Şey, materyal yok mu orada?
Alınmıyor.
Yok kanka.
G al abi.
Oradan boya alınıyor.
Boya var.
Boya da alabilirsin abi.
G.
Lazım.
Oğlum G alsam on tane alsam beş yüz veriyor.
E, G al. beş.
Alamıyorum ki.
Sezon parasıyla aldınız mı?
bin iki yüz yapıyor bir tanesi herhalde değil mi?
Abi bir dakika, o sarı para var ya bak, al- altın para, onu al işte.
Aa alınmış.
O da almış.
bin yedi yüz tane lazım.
Şey yapar mısın bir?
Bir, bir tane daha
Ne?
Setlere gelir misin?
alabiliyorsun galiba.
Neylere?
Setlere, envanter. Şimdi zamana göre değil de şeye göre yapsana, kaliteye göre.
Ha.
Aa, sapsarı olmuş, tamam. Bunu merak etmiştim.
Ya sakat ya bu çocuk. Biz neyle uğraşıyoruz, bunu neyi düşünüyor hala da.
Abi ne yapabiliriz biliyor musun? Evgin şunu yapabilir abi.
R P'ye girsene abi.
Şey çık oradan bir. Özel tekliflere gir abi.
Tamam boş ver, boş ver, boş ver.
Aynen orada şey var.
Tamam bağırma, bağırma. Sakin ol, tamam biliyorum.
Abi bir R P'ye girsene.
O pembe şeyden yok. Canım R P'dekileri almış, almış, sakat almış.
Zaten altı level yapamıyoruz mu?
Şey hayır. Şey kutu açma yerine gel.
Ben Evgin'in yapabileceği bir şey söyleyecektim de boş ver abi.
Ne? La Lovren bir dur la.
Kutu açma yerine.
Niye bağırıyorsun sen?
Bağırmıyorum abi, normal konuşuyorum.
Şunun sesini kısın ya.
Aa harbi sağır oldum. Videoda bak, videoyu dinleyin, full Lovren'in sesi. Ne Yiğit bir daha söyle.
Sandık açma yerine gelsene abi.
Sandık açma yerine niye geleyim?
Orada ödüller de vardı.
Olabilir, evet doğru söylüyorsun.
Kanka şu an bir tane daha alabiliyorsun galiba ya.
Almış ama.
Bir tane daha alamıyor musun şu an?
Yok alamıyor kanka.
Kaç kaç da onun bir tanesi?
yüz seksen önce.
yüz yirmi, yüz yirmi hocam yine.
Ya biz buna niye uğraşıyoruz ki ya? Beni de taktınız, tamam boş verin, alınmıyor işte. Hevgin halleder. Biz ne yapacaktık ya? Ha son dokunuş. Son dokunuşumuzu bir yapalım. Sihirli dokunuş bir gelsin.
O karanıyor.
Kendimi.
I D de ezberlemiş.
Adam I D'sini ezbere biliyor ya.
Oğlum I D'mi niye ezbere bilmiyorum?
elli K'lık da olması lazım abi ona hemen.
Biri bana atmış popülerlik. Ben şu an. Neyse gerek yok kardeşim. Bunu bir ara şey yaparız, tamam mı? Şimdilik dursun. Gerek yok.
Onda mı yenge atalım?
Yani bence gayet de on numara bir açılımdı. Şaheser arabasından tut nihayesine, klasiğine hepsini ağlattık.
Felaket.
Arkadaşlar sizler de videoyu beğendiyseniz eğer like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.